Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber minişlerimi tanıtıyorum. Yeni aldım bunları dördünü de. Şimdi size tanıtalım. Bunlar sahte miniş bu arada arkadaşlar. Birinci miniş timsah miniş. Ama çok güzel miniş. Bunlar sahte olmasına rağmen. Onun ismi Crocs. Kendisi lider miniş ve kanallarım. Bunların hepsi. Bu balım. Kendisi bir aslan miniş gibi, fare miniş gibi, ne miniş, hangi tür bilmiyorum. Ama bir miniş. Bir hayvan. Ben bunu aslan demeyi tercih ediyorum. Çünkü kuyruğuna bakar mısınız? Aslan kuyruğu. Bu korkak, uykucu ve obur olan. Bu süslü. Kendisini de gördüğünüz gibi tam bir süslü. O yüzden onun adını süslü koydum ve kendisinin bu hikayelerde yeri süslü. Bu da son olarak Manav. Kendisi zeki, bilge bir kişi. Aynı zamanda çok kıvrak. O yüzden onun adı Manav. Ve zeki kişi, bilgili kişi. Bu birazcık kısa bir video olabilir. Ama neyse. Şimdi onlarla bir şey... Onlar kendilerini tanısınlar. Merhaba, ben Manav. Bu bizim kullandığımız hikayelerdeki bilgi kişiyim. Bizim kullandığımız hikayelerdeki. Ve adı ben çok kıvrağımdır. Jimnastik kursuna gidiyorum ve bale. Ben süslü bir moda yıldızıyım. Herkes beni çok sever. Aslında idolüm ama bazılarını taklit ederek kendimi başrolde yapabiliyorum. Çekil şuradan bana. Ben süslü. Sen mi söyleyeceksin ben mi? İlk sen söyle. Yorgunum ben. Azıcık kestireceğim şurada. Sıram gelince haber ver, tamam. Ben Crocs. Liderim. Çok cesaretli ve bir o kadar da suyun altında nefes alabilirim. Çünkü ben bir timsahım.
Ben bu hikayelerde lider kişiyim. Sen geldi. Ha, geldi mi? Merhaba, ben Balım. Allah'ım sen bu bize zarar vermez değil mi LPS Polen TV? Vermez vermez. Ha, tamam. Ama ben yorgunum ve acıktım. Sana mısır versem yer misin? Yerim. Dur tamam. Öyleyse şuradan bir mısır alalım. Tamam. Al mısır. Ah, düşürdüm bize. Aslında ben zaten düşürdüm ama neyse. Neyse ben kendimi anlatayım. Benim adım Balım. Korkak, obur ve bir o kadar da uykucu bir kişiyim. Enerjim arada ve ben nyam nyam nyam. Bu hikayelerdeki obur, uykucu ve korkak kişiyim. Nyam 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 nyam. Görüşürüz.